Birazdan sahne alacaksınız. Nasıl bir sahne olacak?
Her zamanki gibi Karabiberim'den bugüne bütün şarkıları okuyacağız. Kızlarım dans edecek. yirmi senedir beni beraberiz. yirmi.
Maşallah.
Bulgaristan'dan geldiler. Türkçeyi öğrendiler. Dans ettiler. Bir de şarkı söylemeyi öğrendi Seniha. Ona da albüm yapacağız. Az kaldı. Çok da güzel okuyor.
Ee, sahnenizde arada şarkı okutuyorsunuz zaten, öyle biliyoruz.
Okuyor, şeyi okuyor. Aradım yıllardır seni yıllardır. Bir türlü kalbime girmedi.
No.
Namus.
Siz neler yapıyorsunuz peki? iki bin yirmi bir bitiyor. iki bin yirmi iki geliyor. Nasıl geçti sizin için iki bin yirmi bir?
Bitsin. Bitsin, berbat geçti yirmi yirmi bir ikisi de. Bitsin.
Yeni yıldan beklentileriniz neler peki?
Pandemi virüs bitsin. Artık çok uzun sürdü. İspanyol gribi bu kadar sürmüş mü da bilmiyoruz. O da sürmüş iki sene.
Bir beş altı.
Ama artık yani her şeye bir virüs çıkıyor yani. Bitsin, rahat edelim. Bir de sessizlik, bir iki üç dört, vallahi duyamıyorum. Ee, her şeye battık, bittik. Enflasyon bilmem ne oldu, yok. Ee, işte şurada yanlış yapıldı, burada. Her şeye kötü bakar olduk. Yani biz böyle ne yapacağız her şeyi kötü bakarak? Yani bir şeyi de iyi, iyi görmüyoruz. Her şeye kötü bakıyoruz. Bunlar bakmıyor. Bunların tuzu kuru.
Yeni yılda sahnede olacaksınız herhalde yine. Yeni yılda sahnede olacaksınız sanırız.
Kıbrıs konseriniz iptal oldu. Ne var mıydı bununla ilgili?
Kıbrıs'taki konser fazla para istedik. Yani fazla para geldi onlara. O yüzden daha hesaplı bir gece yapmak istediler galiba. Ben öyle tahmin ediyorum, emin değilim. Ondan sonra parayı göndermeyince biz de iptal ettik. Gürcistan, Batum'a gideceğiz. Ee, yirmi beş sene önce bir kere yurt dışında kutladım, Avustralya'da, Sydney'de. İki konser verdim Sydney, Melbourne. yirmi beş sene sonra ilk defa yurt dışına çıkacağım. Yani yılbaşı için. Bana kalsa evde pijama terlik olmak isterdim ama Ee, görev çağır.
Chloe Hanım da İstanbul'a geldi. Nafaka olayları soruldu ama beni o dramlara sokmayın, dedikodu da sevmem dedi.
<laughs>
Gördünüz mü, okudunuz mu bilmiyoruz ama ne düşündünüz peki?
Gördüm.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Hiçbir şey.
Ya da geldiğinde görüşme, konuşma fırsatınız oldu mu İstanbul'a geldiğinde?
Yok. Eve falan gelmedi. Hiç görmedim. Yani geldiğini bilmiyordum. Röportajdan öğrendim. Ya benim şeyim yok yani. Diyaloğum yok. Olmasın da zaten. Evime haciz koydu. Daha ne diyaloğu?
Peki Best,
İnsan düşmanına yapmaz ya. Düşmanına yapmaz pandemide.
Şu an durum ne peki?
Üç kuruş
Hala hacizli mi?
hacizli de çok az kaldı. Kapıyoruz işte.
Best of Serdar Ortaç albümünün de aslında daha çıkmadan ön satışlarını Ozan Bey'e sattığınız da konuşuldu.
Yok.
Böyle haberler çıktı. Daha albüm çıkmadı ama satışlarını Ozan Çolakoğlu'na sattı diye.
Yok. Bir araba almaya gidersin, arabanın parasını verirsin, arabayı verirler, kullanırsın. Ozan da benden bir araba aldı. Yani evlatlarımı, şarkılarımı aldı. Şimdi Ozan'a ait onlar. Yani emeğimi sattım. Çok normal. Benim para kazanacağım bir tek bu iş var.
Albüm de çok hep arada kaldı. Ne zaman çıkacak acaba, olmayacak mı gibisinden bir durum vardı.
Bence yaza kalır çünkü millet baksana asabiyet, sinir had safhada. Hiçbir şey beğenmemek. Ee, yaza biraz daha mutlu olabilir insanlar.
Peki bazı kesimler tarafından da konuşuyor. Sosyal medyada aynı şekilde e, acaba bir yardım kampanyası düzenlese televizyonda Serdar Bey'e hacizlerini, borçlarını silinse güzel olur. Sanatçı dostları eşimi desteklemiyor gibi yorumlar da geliyor.
Yok ya, o kadar. Oğlum bana gelene kadar yardım edecek elli bin tane kişi var. Bir de şunu söylemem lazım. Ee, banka Serdar'ın borçlarını affetti deyip duruyorlar. Babanın oğlunun borcunu affetmez insan. Benim evim vardı, ipotek ettirdim. Üstüne ipotek koydular, kredi verdiler. Ahmet'e de aynısını yaparlar, Mahmut'a da, Hüseyin'e de, bana da. Ya tamamen yalan ve abartı. Ne demiş şey? Serdar Ortaç'ın borçlarını sileceğiz. Nah sileceğiz. Hayır, kim kimin borcunu siliyor? Ee, benim İnci'nin mesela Seniha'nın iki yevmiyesini vermesem e,
Sahneye çıkmazlar bir daha.
E, ne patron tanır ne yirmi yıllık dost tanır kadının emeği. E, banka Serdar'a bedava para verir mi ya? Ya buna nasıl inanabiliyorlar ben ona anlamadım. otuz kırk, şimdi kırk beş milyon oldu ev. kırk beş milyonluk eve ipotek koydu adam. Ben gitsem istediğim bankaya alırdım krediyi. Yok Serdar'ı affetmişler. Bir kere Serdar'ın nesi var ki affedecek? Ne özelliği var? Yani savcı mesela Serdar'ı affeder mi bir suç işlese? Kim Serdar kim ya?
Evet. Evet.
Ya sen neysen ben de oyum. O yüzden yazıp durmasınlar bu troller.
Peki top.
Yazıp durmasınlar. Zaten bu troller yüzünden her şey berbat oldu.
Evet.
Borcunuzun miktarı da çok konuşuluyor ama.
Hı.
Son durum nedir?
Borcumun miktarını söyledim elli kere ama çok azaldı. Çalışıyorum eşek gibi. Çok azaldı.
Tüm geliriniz borca mı gidiyor?
Evet. Ya tabii çocukları ödüyorum işte, personeli. Evin giderleri var. Allah'tan tek başımayım yani. İki lokma bir şey yiyoruz. Ee, her şeyi ödedikten sonra hepsi borca gidiyor tabii. Ama pandemide anlayış beklerim yani insanlardan.
Evet.
Ben kimsede param kalmaz ki, kimsenin de bende parası kalmaz. Ben borç, borçla uyanmaktan e, çok sıkıldım.
Sıkıldınız artık.
O yüzden hepsi kapansın, bana da e, yemek parasını versinler, ben yaşayayım öyle gitsin.
Huzurlu bir uykuya ihtiyacınız var herhalde bu saatte.
O kadar yani ben paranın her şeyini gördüm. Rüyanda göremeyeceğim para gördüm. O yüzden e, hiç istemiyorum artık bir kuruş. Zaten biraz daha biriksin, dağıtacağım işte bizimkiler.
Peki çok teşekkürler. İyi
İyi sahneler diliyoruz
Var
sahneler şimdiden çok
Serdar Bey.
ol, var ol, var ol.
sağ olun.
Ha.